Merhaba arkadaşlar, Mart ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Mart ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu da görüyorum ben ve şunu görüyorum. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı genel açılım destekleyici enerjilerinde sevgiyle bir tane daha istiyorum. Aldım, kabul ettim. Güzel, bu bir dursun bunlar. Önce bir temel konularımızı görelim. Ondan sonra dayanışma isteyelim. Evet, şimdi burada artık bir, yani bir irade alanına çok güçlü bir şekilde yerleşmesi gereken bir grup var. Bir yolculuk başlatılıyor burada. Yolculuğun hangi aşamasında olduğunuz değişkenlik gösterecektir. Kimi zaten e, kendi e, yaşamının kahramanı olduğunun farkındadır ve çoktan yola koyulmuştur. Geride bırakışlarını gerçekleştirmiştir. Kimi halen uyanış aşamasındadır, uyanış evresindedir, ruhsal kavrayış evresindedir. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Ben buradaki dizgiyi size sırasıyla aktarıyor olacağım. Buradaki temel mevzu, en önemli mevzu burası. Burası, e, nasıl anlatayım size? Buradaki uyanışı, kavrayışı yaşayamadığınız ölçüde, buradaki o kavrayış sonrası bırakışları, vazgeçişleri, özgürleşmeyi başaramadığınız ölçüde koca yolculuk iptal olur. Öyle söyleyeyim. O yüzden burada olan dostlara hitaben konuşuyorum. Önce burası. Şimdi sistem sizi burada artık sevgiyle sarsıyor. Uyan, uyan. Daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha bolluk, bereket dolu bir varoluş biçimi var. Peki sen bunun için hangi oluş biçimlerinin ölüp gitmesine izin vereceksin? Hangi sana hizmet etmeyen alanında bulunmaması gereken döngüsünü tamamlamış olayları, döngüleri, ilişkileri, şunları bunları bırakacaksın. E, ve burası yaşam amacınızı sorgulamanızı ister. Bir sorgula, ben kimim? Yaşam amacım nedir? Hedefim nedir? Misyonum nedir? E, hizmetim nedir? Benim anlamlarım, değerlerim nelerdir? Ne katabilirim? Benim yüreğimin şarkısı nedir? Sözü nedir?
Hevesleri, istekleri nelerdir? Fakat yüreğimin, zihnimin değil arkadaşlar, yüreğimin, yürek bilgeliğiyle zihin boyutunda değerlendirme arasında dağlar kadar fark var. Yüreğinize uyumlu seçimler yaptığınızda birilerine göre, bir şeylere göre şekillenmezsiniz. E, plastik ve sentetik olmayacaktır. Sizi doğru bir rayda tutacaktır. Burada bu uyanış önemli, bu kavrayış önemli. Yanı sıra geride bırakış, tekrar bir geride bırakış daha görüyoruz burada. Sabotajcı zihni geride bırak. Sana sürekli yetersiz, değersiz, başarısız, önemsiz hissettiren, seni yeri geldiğinde gaza bastıran, yeri geldiğinde manasızca fren yaptıran sabotajcı zihni geride bırak. Sana hizmet etmiyor. Zihinsel olarak düze çıkış çağrısı var burada. Yanı sıra birileriyle itişiyorsanız, sürtüşüyorsanız, güç savaşları varsa, Ee, ki hiç kimsenin kazanamayacağı güç savaşları içerisinde, çatışmalar içinde olduğunuz ilişkiler varsa sonlandırarak tekrar ileriye doğru gitmeniz gerekecek. Şimdi bu aşamadan itibaren ne oldu? Özgürleştik mi? Evet. Pırıl pırıl bir yüksüzlükle yolculuk başlatıyorsunuz burada. Kahramanın yolculuğu başlıyor. Artık kavrayışlarınızı yaşadınız, uyanışınızı yaşadınız. Artık e, ruhsal kavrayışın ardından bazı deneyimlerinizi süzdünüz. Dediniz ki benim bir döngüden artık öğrenecek bir şeyim kalmadı. Bu döngüden öğrenecek ne varsa tecrübe olarak e, öğrendim, tecrübeleri edindim. Tamam. Artık yeni bir döngüye geçmeyi hak ediyorum. Büyüme, gelişme, şans, refah, bolluk, bereket dolu bir döngü. Peki bu kucağımıza mı düşüyor? Hayır. Birincisi iradenizle bu yolculuğa koyulmaya karar verdiniz. E, saflık, tutku, cesaret ve itimatla bu yolculuğa çıkmaya siz iradeyle karar verdiniz. Ve yanı sıra burada az önce bahsettiğim şans, refah, bolluk, bereket, değişim, gelişimi siz tesis ediyor olacaksınız iradeyle. Kucağınıza düşmez. Oturduğumuz yerden mucize beklemiyoruz arkadaşlar. Bu hayat öyle bir hayat değil. Yaradan bize ya da yüksek zeka, evren, büyük zeka olarak kime inanıyorsanız bize özgür irade bahşedilmiş. Bize yaratıcı enerji gücü bahşedilmiş, tezahür gücü bahşedilmiş. Bize seçimler yapabilme, kararlar alabilme, eyleme geçebilme yetisi bahşedilmiş olduğundan e, kucağımıza düşmesini beklemiyoruz. Biz üzerimize düşeni iradeyle yaptığımız ölçüde, biz saf, çocuksu bilgelikle, masum bir bilgelikle, itimatla, onun planlarına, gücüne, zamanlamasına itimatla hareket ettiğimiz sürece, biz tutkulu, hevesli, irade gücü yüksek, cesur varoluşlar olduğumuz sürece o bizi ödüllendirir zaten, merak etmeyin. Arkamızdan iten sevgi dolu güç olur bize ulaşmamız gereken yere ulaşırken. Tamam, şimdi yanı sıra burada ne görüyoruz? Şimdi yolculuk başladı. Bu aşamadan bir sonraki aşamada yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik enerjisini görüyoruz burada. Has yetenekleriniz açığa çık- çıkacak. Belki de halihazırda var olan Ya da halihazırda açığa çıkmayı bekleyen belki var olanların dışında. E, burası artık yetenekleri titiz ve organize bir şekilde değerlendirdiniz, yeteneklerinizi algıladınız ve onlarla ilgili e, yine adanmışlık, azim, kararlılık, sevgi, sabır, istikrarla bolluk bereket yaratıyorsunuz. Tarottaki en büyük bolluk bereket kartlarından biri. Anda sadece kendiniz olarak, anda sadece has yeteneklerinizle ilgilenerek yapıyorsunuz bunu. Peki oradan nereye gidilecek? Güneşe doğru. Güneşe doğru yolculuğu başarması gereken kim sizsiniz? Nasıl yapacaksınız? İtimatla, hak ediş bilinciyle, iç huzuru, denge, özgürlük, başarılı bir oluş, parlak bir oluş, mutlu, e, huzurlu, zafer duygusuyla yoğrulan bir oluş ve döngü. Benim doğuştan gelen hakkımdır diyeceksiniz. Başarıya inanmayan bir birey, başarılı olabileceğine inanmayan bir birey, bilinçaltında başarıyı hak etmediği gibi bir kodla ilerleyen bir birey buraya ulaşamaz. Ayrıca burada tam üç tane erginlik boyutu görüyoruz değil mi? Cinsiyetlerimizle alakası yoktur. Her biri birer prototipi anlatır. Karakteristik yapıyı anlatır. Hem berrak bir düşünceye sahipsiniz burada. İletişiminiz çok net, efektif anlaşılır. İçsel ve dışsal dürüstlükle yoğrulmuş akil insansınız. Hem duygularınız dengeli, duygusal zekanız çok güçlü, empatsınız, sağduyulusunuz, özverili ve dayanışmacısınız. E, sezgiler, sezgisel analitik zekanız çok güçlü, sezgiler kuvvetli, yaratıcısınız, güzel ilişkiler tesis ediyorsunuz. Manevi gücünüz çok gelişmiş bir halde burada. Kucağınıza mı düştü? Hayır, bu manevi gücün gelişme yolculuğunda yükümlülükleri yerine getirdiğiniz zaman buraya yerleşirsiniz. Duyguları yönetmeyi başardığınız zaman buraya yerleşirsiniz. İçeriği beslediğiniz zaman iç dünyada şifayı, sevgiyi, saflığı kendiniz ürettiğinizde buraya yerleşirsiniz. Ve burada irade var canlar. İrade, eylem gücü, yaşama sevinci, yaşama gücü, tutku, girişimcilik, liderlik, öncülük e, ve kutuların içine sıkışmayan, e, dogmaların esiri olmayan, E, iletişimci, sosyal girişimci bir varoluşsunuz burada. Bu üç arketipin birleşimiyle ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu sizin yolculuğunuz çünkü. Sizin yolunuz, sizin yolculuğunuz. Şöyle bir hepsini görelim. Şimdi artık zaten burada bir çağrı var, gördünüz mü? Artık bu çağrıyı duyma zamanı arkadaşlar. Davet, ilahi sistem sizi yeni bir oluşa davet ediyor burada. Uyan, uyan, daha iyi bir varoluş biçimi var. Ve bu ilerleyişte burada ne görüyoruz? İrade görüyoruz tekrar. Geride bırakma iradesi, liderlik, hedef odaklı bir varoluşuz burada. Hedefimizle ilgili tutkuluyuz, cesuruz, girişimciyiz, lideriz, öncüyüz.
Eylem gücümüz çok yüksek, atalet yok burada, kuruntu yok, vesvese yok. Ee, tamamen yüreğimizi kıpır kıpır ettiren bir tutkuyla yolda ve yolculuktayız. Tabii ki bütün özellikler, şey, ihtiyacımız olan başarıya böyle ulaşıyoruz. Azim, kararlılık, disiplin, hedef odaklı bir varoluşla istediğin her şeye ulaşabilirsin. Başarı anlamında, mutluluk anlamında, tamamlanma anlamında. Çalışkan olacaksın, sorumluluk sahibi olacaksın, tutkulu ve cesur olacaksın. Ondan sonra burada çok birçok güzellikle uyumlandığın bir döngüyü deneyimleyeceksin. Çünkü sen kendi frekansını yükselttin. Sen kendi yüreğinle uyumlu seçimler yaptın. Sen sağlıklı bırakışlarda, e, bırakışlarla ilgili iradeli oldun. Dolayısıyla artık tabii ki seninle müttefik olacak bir sürü güzellik, doğru tecrübeler, deneyimler, insanlar, bağlantılar, her şey seninle hizalanır. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.